Uygarlıkların sunduğu zenginliktir mutfak kültürü. Mutfak bir sanattır. Lezzet ve keyif sanatı. Artık çağdaş insan çok değişik ve orijinal damak tadı arıyor.
Merhaba. Bak Zilan, tam senin kalemin.
Şimdi sıra yemek tarifimizde, buyurun.
Orijinal lezzet yaratacak birini bulsam ben de restoran açarım.
Herkes nerede Cesur?
Annem erken yattı, babamlar da buralardalar.
Annem uyuyorsa tam zamanı. Annem dışında herkesi topla, Civan'ın odasına gel.
Hayırdır?
Sen topla gel.
Tereyağı. Şimdi bakalım bu yemeği nasıl hazırlayacağız?
Hazar, nedir konu? Seni dinliyoruz.
Herkesin bilmesi gereken bir gelişme var baba. Bu hepimizi ilgilendiriyor. Yarın Celal'in mahkemesi var.
Ne mahkemesi? Ceza yemedi mi o?
Hazar, nereden çıktı şimdi bu?
Anlatacağım. Arda'yı Celal değil, İsa adında biri vurmuş.
Ne?
İtiraf da etmiş. Celal suçsuzmuş.
Ya gidin ya. Kimi kandırıyorlar? Çıkacak öyle mi? İyi çıksın. Hodri meydan.
Cesur, bir dinle bakalım.
Hasan, bu nasıl iş? Sen inanıyor musun ki Celal suçsuz?
Asıl suçlu itiraf etmiş diyor. Duymadın mı?
Biz bu mahkemeye ve sonucuna inanmak zorundayız.
Yani adalete inanmak zorundayız. Asıl mesele bütün bu hikayeyi gidip annemize nasıl anlatacağız?
Annenizle ben konuşurum.
Nizar duyarsa ne olacak Hasan Bey? Nizar durmaz, mahkemeyi de dinlemez. O zaman ne yapacağız?
Dinlemek zorunda. Bu ülke Nizar'ın töreleriyle yönetilmiyor. Kanun diye bir şey var.
Adalet diye de bir şey var. Benim abim mezarında yatacak. Onun katili bir yıl geçmeden elini kolunu sallayarak gezecek, öyle mi?
Celal abim katil değil. Arda'yı o öldürmedi.
Nizar'la da konuşurum ben. Madem mahkeme açılmış, kararı herkes kabullenmek zorunda. Ne olursa olsun ailemden kimsenin kanun dışı bir şey yapmasına izin vermem.
Civan, Hazar, ne bu haliniz ya? Ben inanmıyorum. Kimse de beni inandıramaz. Bunda bir hile var.
Cesur, uzatma.